Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün bisikletimle mini bir Ankara turu yapacağım size. Yeni videoların devamı için kanala abone olup videoya like atmanız yeterli. Bisiklet hakkında bilgiler verip yola çıkalım o zaman. Evet arkadaşlar, bisiklet Salcano Cityfun 70V modeli. Bunu yaklaşık 2 sene önce almıştım. 700-750 lira civarına. Şu an güncel fiyatı 2200-2400 civarında bulabilirsiniz. Vites Shimano Tourney 21 vites. Şehir bisikleti diye geçiyor. Yaklaşık 2 yıldır kullanmıyordum bu bisikletimi. Bugün nasip oldu. O zaman yola çıkalım. Görüşmek üzere. Mikrofon cızırtı yapmıyordur umarım. Sesim net bir şekilde geliyordur. Bisiklet oldukça hafif. Yanlış hatırlamıyorsam 9,5-10 kilo civarı olması lazım. Bir de bunun Salcano Cityfun 60V modeli var. Onda önde de amortisör var. Bunda yok. Bunun da avantajı asfaltta daha iyi gidiyor. Daha az insanı yoruyor. Böyle videoların devam etmesi kesinlikle size bağlı. Sizin isteklerinize göre devamı gelebilir. Farklı tarz videolar da çekebiliriz. Yorum olarak belirtmeniz yeterli. Burada manzara güzel olduğu için görüntü almak istedim. Umarım kamera fazla sallanmıyordur. Zaman tam gün batımına yakın olduğu için efsane bir manzara var. Burayı es geçmek istemedim yani. Önce günde 15, 16, 17, bazen 20 kilometreye geçtim. Bisiklet sürüşlerim oluyordu. Sonra birden bıraktım. <laughs> Neden bıraktığım hakkında bir fikrim yok.
Bu videoyu kısa bir süre içinde yetiştirmeye çalışacağım. Yaklaşık bir hafta sonra da sürprizim olsun. Güzel olabileceğini düşüneceğim bir video çekeceğim. Hoşunuza gider umarım o da. Yavaş yavaş akşam yaklaşıyor. Güzel bir yer buldum şimdi. Hemen bisikletten indim, çekmek istedim. Şu karşıda önceden ördekler, kuğular falan vardı. Şu an yoklar. Sanırım kaldırmışlar. Diğer rotamıza geçelim. Görüşmek üzere. Oldukça rüzgar var. Ekstra olarak. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Trafikteyiz arkadaşlar. Burada da kısa bir tur attıktan sonra videoyu kapatırım. Bisiklet yolu biraz daha güzeldi buranın. Biraz bozulmuş. Bisiklet bayağı sekiyor yani. Umarım hava karardıkça görüntü kalitesi düşmüyordur. Karşı kule yıllardan beri yapılamıyor. <laughs> Umarım yapılır. Bir ara yıkılacak diye falan söylentiler oldu. Sonra başka karar falan verildi. Şu an tekrar yapıyorlar sanırım. Fazla bir bilgim yok.
Güzel bir köprüden geçiyoruz. Bura patenci tayfa. Sürekli kayarlar burada. Sürekli kalabalık bir yer. Burası yürüyüş parkuru diye geçiyor. Kısa bir yer değil. Yani oldukça uzunluğu var. Öğren'de böyle bir yere geldik şimdi. Güzel bir şelale var. Güzel bir manzara. Oldukça güzel bir yer burası da. Botanik tünel diye geçiyor. Yapay kuş sesleri falan vermişler. Böyle güzel bir yerdi burası da. Evet arkadaşlar, videonun kapanışını yapmak için geldim buraya. Sesim umarım iyi geliyordur. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.